Bir videoyla daha birlikteyiz. Bakın şimdi sizlerle iPhone kabloların kopan uçlarını sırasıyla nasıl lehimleyeceğimizi göstereceğiz. Bakın şimdi şöyle şu USB soketin iç kısmı. Bakın şurası da dış kısmı. Şimdi şöyle göstereyim ben size. Şimdi şu şekilde lehimleyeceğimiz zaman, şu şekilde lehimleyeceğimiz zaman sol taraftaki en baştaki uç siyah olacak. Onun yanındaki yeşil olacak. Onun yanındaki beyaz olacak. Daha sonraki kırmızı olacak. Yani şu şekilde kablolarımızı alacağız. Siyah, yeşil, beyaz, kırmızı şeklinde bağlantımızı yapacağız. Sıralama bu şekildedir. Soketi şöyle tuttuğunuz zaman kendinize, şu şekil tuttuğunuz zaman soketi kendinize, sol taraftaki en baştaki siyah, ikincisi yeşil, üçüncüsü beyaz, dördüncüsü kırmızıdır. Sıralama bu şekildedir. Şaşırmazsınız. Niye şaşırmazsınız? Çünkü kapağı açtığınız zaman, şu USB soketin kapağını çıkarttığınız zaman zaten şu giriş kısmı yukarıya bakacak. Giriş kısmı yukarıya bakacak. Kendinize öyle bir hizalama yaptıktan sonra sol baştan başlayacaksınız. Tekrar ediyorum. Siyah, yeşil, beyaz, kırmızı. Bağlantıyı yaptıktan sonra tekrar göstereceğim. Gördüğünüz gibi bağlantımı yaptım. Sol baştaki gördüğünüz gibi siyah, yanındaki yeşil, onun yanındaki beyaz, en sonuncu da kırmızı. Bu şekilde bağlantımızı yaptığımız zaman tabletimiz veya iPhone cihazlarımız şarj olacaktır. Bakın diğer ucu da şu şekilde gördüğünüz gibi biliyorsunuz. Standarttır bunlar yeni modellerde. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. İyi günler.